Efendim İŞKUR geleceğin on mesleğini belirledi. seksen altı bin iş yeriyle görüşülen araştırmada bakın hangi meslekler öne çıktı.
Teknoloji artık çok gelişti, her şey çok gelişti. Ya tabii ki de hayatımızda büyük oranda yerleri var. Tabii ki de meslekleri etkileyecek.
İŞKUR araştırdı, geleceğin meslekleri belli oldu. Yazılımcılar, e-ticaret ve yapay zeka uzmanları on yıla damga vuracak.
Ben de bilgisayar üzerine bir şey düşünüyorum zaten. Bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği gibi bir şey. Artık birçok şeye ihtiyacımız kalmayacak. Sadece yapay zeka bunu halledecek.
İŞKUR iki bin yirmi üçte iki ve üzeri istihdam sağlayan seksen altı bin iş yeriyle görüştü. Buna göre iş gücü piyasası araştırmasının sonuçları belli oldu.
Yazılım mühendisliği, e-ticaret uzmanlığı, yapay zeka uzmanlığı, bilişim uzmanlığı, inşaat mühendisliği, pazarlama uzmanlığı, dil ve konuşma terapisti, C N C operatörü. Önümüzdeki on yıl içinde en çok ihtiyaç duyulması beklenen meslekleri Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan böyle duyurdu.
Şu an restoranlarda falan filan şu an evet insanlar çalışıyor ama gelecekte bunların robotlarının yapılmayacağını nereden biliyoruz mesela?
Araştırmada işverenlerin yüzde on iki virgül beşinin eleman temininde güçlük çektiği saptandı. En fazla eleman aranan on meslekse makineci, garson, satış danışmanı, ahşap mobilya imalat ustası, temizlik görevlisi, gazaltı kaynakçısı, konfeksiyon işçisi, akaryakıt satış elemanı, ark kaynakçısı ve yük taşıma şoförü olarak sıralandı.
Doğru, çünkü teknoloji çağında yaşıyoruz. Yazılım mühendisliği seçebilirdim.
Bu mesleklerde eleman temininde güçlük çekilmesinin en önemli nedenleri ise ilgili meslekte yeterli iş başvurusunun yapılmaması, mesleki beceriye ve iş tecrübesine sahip eleman bulunamaması olarak belirtildi.